Helal be. beş saniyeleri var.
Bloğa bak.
beş.
on sekiz on altı hadi. Box out. Girmez. Çok iyi. Nereye? <laughs>
Sana istiyorsan ben oyun yaparım yani.
Hop.
Ver bana onu. Lan ulan ulan.
Adama çarptı. Şöyle aç.
Helal. Eray sakin.
Oraya atma lan, bekle lan. Güzel.
Bizde bizde çok iyi. Hataya zorladık onları.
Kaçırdılar. Hala on sekiz on altı. Fena geçiyor ha maç.
Çok yakın ya.
Köşeyi alıyorum.
sekiz sayıyla oynuyorum.
Köşeyi alıyorum.
İçeride.
Bam!
Helal Kemal, helal helal.
Oy.
Helal.
Haydi bakalım.
Aynı sinema gibi izlesin bunu kardeşim söyle.
<laughs> Aynı sinemalar.
Mehmet Ali Bey bir şeyler yapın. Bu benim hatamdı. Çok özür diliyorum.
Bak cevap geldi, bak cevap geldi.
Ya bu benim hatamdı direkt.
Tık.
Kanka tamam her şeyde deneme amına koyayım, tamam.
Okey güzel. Kanka varmış gibi geldi ya, varmış gibi ya.
Ben tamamladım, ben tamamladım.
Bir de şu an şeylerimiz iyi ya, center'lar.
Sen...
Ben güvendim yani ondan hep.
üç tane center var ya.
Memo'ya oynasak mı biraz ya, adam boşa çıkarıp falan. doksan sekiz üçlükçümüz var, kullanmıyoruz lan harbiden.
Ya tek ayak sayılıyor mu birader? Bu ne saçma muhabbet ya.
Bu Avel atamaz lan.
Attı.
Tek ayak sayı nasıl lan? İ- tamamen mi çıkman lazım?
Tek ayak sayılıyor ya. Herhalde.
Hayır abi öyle değil de eskiden eski oyunda.
Tabii canım değildi.
Ben de çok...
Yo değildi lan. Doğru biliyorsun. Tek ayak çıkıp geri giriyordun.
dört saniye. Girmez. Box out.
Ay.
Hayda.
Arkadaki boş. Jurox'u fena tutuyorum var ya. Daha şut çektirmedim adamı.
Hayır.
<clears throat>
Ya Çağrı'ya bunu attırıyorsak ben hiçbir şey demiyorum ya.
Harbiden ya. Yazıklar olsun.
yirmi üç yirmi.
Bu.
Memo'ya kaç kişi perde gidiyor? Hepsi.
Double team.
Aynen double'a geliyorlar.
Hop.
Var mı?
Helal be sana be.
Helal.
Helal lan sana be.
Allah. yirmi üç yirmi üç.
Öyle bir şey yok.
Oo hadi.
Helal lan
Öyle bir şey yok oğlum.
Fırlattım.
size.
Hayırdır abi?
Lan. Kime gitti? Ah, pardon.
Bak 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 hareketlere bak.
Kirli kirli kirli.
Çağrı çok kızgın.
Ey içerideyim.
Şu köşeyi gördüm de bırakmadı ya adam. Ay lan lan lan.
Oğlum. Oh! Nasıl lan? Tamam ben de abi sıra. Amına koyayım.
Oo.
Adamlar çok hızlı çıktı. Aa!
Helal.
Ha bizde bizde.
Bizde bizde bizde. Çok iyi be.
Güzel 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 sıçtılar.
Helal be.
Var ya, iptal ettim lan Jurox'u. Daha sayısı yok değil mi Jurox'un? Bir.
Evet.
Bam.
Of.
Oy. Beyler
Helal.
Bastırdı onu be.
kaçırmayalım adamları.
yirmi beş yirmi üç. Beyler kaçırmayalım adamları.
Bastırdı onu be.
<laughs> Kanka switchleyemedim, pardon.
Ama bu da
Baba çağrı atıyor bak bunları arkadaşlar lütfen. Gel baba sana, yap sana yaptım şuradan perdeyi.
silkelenelim.
Ays Ömer.
Var mı? Helal be.
Var var.
Helal.
Yanmak için yaptım bunu.
Kemal kaç kaç lan?
Ee, yirmi yedi yirmi beş.
Öndeyiz.
Aynen.
Ya of.
Adam gidiyor.
Chat güncel yazıyor. Attırmadım.
Yok girmedi. Çok iyi.
Fes. Ya bunu oğlum çok
Oo.
Oo.
pis, çok pis.
Net win ya. Çok kızgınlar. Çok gerginler.
Gel baba. Geç.
O çirkinleşeceksek böyle.
Oo. Ayıptır ya.
Beyler biz eğlencesine buradayız, unutmayın.
Harbiden amına koyayım.
Biz daha tryhard'ız değil mi? <laughs>
<clears throat>
Tek. E, güzel.
yirmi dokuz yirmi beş, let's go.
Aldık.
Sen ne diyorsun?
Çok iyi be. Söke söke be.
Yardırdım.
Galiba.
Kemal sen de bir alley-oop.
Aa!
Kime çarptım ben orada? Oo.
Tamam, onlar da sıçtı, tamam.
<laughs> Tamam. Güzel
Güzel.
Rezaletler ya.
güzel.
Arkada bomboşum.
Bam!
Oy.
Güzel, telafi ettik, telafi ettik.
Bir tık çalmış gibi oldum ama içeri giriyordum.
Ben Berkcan'ı görüp attım harbiden ama.
<laughs> Olur olur.
Benimki lock diye bastı. Jurox şu an diyor ki ya bırakmıyor beni, bırakmıyor ya, bir türlü bırakmıyor beni, gelin şey kurun. Ha bak.
Oy.
Anayın amına gördün mü öyle?
Gerizekalı adam tuttu, yine birebir şey de almadı ki. Orada switchlememiz lazımdı, doğru mu mister Memo?
Aynen. Aynen öyle. Evet.
O zaman şunu da basayım, onlar da bir kendine gelsin.
Ben al alley-oop yaparım sana ha.
Oy.
<laughs> Kemal Harden, Jordan Pippen.
Uçtu uçtu.
İnsan
Bak geliyor yine, geliyor yine bana. Buraya yapacağım.
Atamaz atamaz.
Oğlum şunu
Yapacağım bir şey yok oraya.
Aa.
attırmayın lan. Beyler yapmayın lan.
otuz üç otuz beyler hadi savunma. Kemal aman.
Kemal. Baba atardım ben onu ya.
Oo!
<laughs>
Rencide ediyoruz
otuz beş otuz.
yapmayın.
otuz beş otuz.
Rencide rencide. otuz bir numarayla.
Hadi. otuz yedi olsun.
Oy.
O otuz altı olsun.
İnsan insana bunu yapar mı?
otuz altı.
Yine tutacak beni.
Son on yedi saniye.
Biri, aa, biri düştü galiba. Kim o?
Alper.
Yapma be.
Alper düştü mü? A F K mı bıraktı acaba?
Dur, A F K bırakmış.
Benim hatam ya.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben atmayacaktım.
Atamayacak.
Öyle bir şey yok.
Vur vur vur.
Salla gitsin.
Yeşil.
Bir de.
Ah be.
Çok iyiyiz, çok iyi.
Hadi be.
otuz altı otuz iki.
Bravo be.
Güzel güzel.
Bu takım oynar baba.
Bu takım B
sekiz sayı
B B L, B B L
B L
atmışız.
Spor.
B B L Espor'da aynen öyle.
üç asist güzel.
Adamların skoru görünmüyor ya.
Harbi ya.
Alper ayarlayacağın takımı sikeyim harbi.
otuz altı otuz iki.
Pota altında üç yüz kuleler yardırıyor ya.
Onu piçliğini yapmış olabilirler bu arada ya, biliyorlarsa bunu.
Ne?
Skor, scoreboard olayını. Let's go.
Alper geldi ha.
Darararara. Tamam, salmadım. Bu sefer yapacağım bir şey yok.
Girecekler, girecekler.
Meler.
Ha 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 ha.
Sıkıştılar. Mola almak zorunda kaldılar. Son mola hakları da doldu.
Aynen öyle.
Artık.
Aynen öyle. İzin vermedik oğlum. Orada var ya. Bak tutuyor yine.
<laughs>
Atamadı mı? Ne oldu?
A F K mı? Yo, burada önde savunuyor Çağrı.
Yo değil. Bence şey yapamadılar. Aldım faulü, aldım faulü.
Hey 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 hey.
Tam bir Harden gibiyim şu an.
Çirkinleştiler.
En kötü faulümü alırım. ikide iki geliyor.
Tık.
Nice.
<clears throat> Şu da iki.
Tık.
Tık.
Bravo be. otuz sekiz otuz iki hadi. Acımak yok.
Faul. <laughs> Ne oldu lan?
Ya denedim en azından.
Çağrı ona. Heh.
Jirox'u izleyin, Jirox'u.
Helal. Al al.
Aldı.
Aldık.
Ah be.
Ah be, on iki saniye. O üç mü bilmiyorum da gittiği yere kadar oynarız.
Büyük V S'ler büyük.
Atacak. Girmedi, atamaz. Oy.
Ben atayım mı be?
Alo.
Helal.
Bam!
Orospu Kemal.
Hadi bakalım.
Sol.
Bu çar yakıştı bana aga be. Tutuyor beni yine. İki kişi tutuyor. Oha artık.
Kaç şu an?
Benimki de geldi ya. Aha, Anthony Davis geldi.
Dur, bakıyorum.
Kemal yaptık.
Girebilir.
Ne oldu?
Ne oldu? <laughs> Eray ne yaptı?
Eray kırk otuz beş, kırk otuz beşmiş bu arada.
Sikerim ha.
Adamın götünü pandikledi.
Kusura bakmayın.
Tutuyor.
Dayanamadım.
İzin ver.
Öyle bir şey.
Amına koyayım.
Baba hayır ya.
Oha.
El al üstünden attı be.
Kim alıyor? Kemal alıyor.
Yok kanka. Bam. Helal.
Lan center dayanışması derler.
<clears throat> Center'larımızın maşallah var ya.
Jokic gibi adamı mübarek. Yok öyle bir şey.
Güzel. İçeri içeri içeri.
Kemal bekle lan, geldim. Gel.
Kemal geldim.
Ah be.
Ha ulan
Tamam tamam çıktım.
Ümüş.
Helal.
Helal.
Güzel.
helal.
Olur.
Kanka fake atıp size vermeyi düşündüm zaten.
Alper'in internette sık sık problem oluyormuş yazmışlar benim chat'e.
Yalan.
Ha, bahane ya.
Lan çok fazla blok koydu bana. Sorry. kırk bir kırk dört.
Fark üç.
Ben sekiz yüz liralık oynamıyorum yine ha.
Envan.
At lan bir de onu be.
Ah be.
Baba benim atışlar çok kötü ya.
Hadi Eray. Hadi bakalım.
Eray hadi lan. Hadi lan Eray.
Yok ya. Atış yok amına koyayım. Hadi bakalım deneyeceğim.
Tamam kırk beş yap. kırk beş bari hadi.
kırk beş yap aynen, bir tane at bari LeBron gibi.
Attın oğlum bunu. Ananı avradını. Harbi kötüymüş adam.
Yarrak attım buna.
Hadi hadi bu kırk beş.
Kanka yok yok şut yok.
Box out alalım. Helal lan, yeşil attı öyle.
Oo green.
Bunda nasıl yeşil attım amına koyayım.
Ha bu göt veren yandı ya.
Yanınca satıyor.
Evet evet satıyor bu arada.
Beni bu kadar ama çok tutuyorlar aga şu an.
Satmıyormuş.
Baba kırk beş kırk dört hadi.
Tepeye mi çıkalım ya illa?
Beyler benimle oynayın şu topu ya.
Evan.
Ah be.
Oh be.
Ah be. Var mı ikide iki?
Bam. Helal. kırk altı kırk dört. kırk. Ananı avradını.
Aa.
Aa.
Yine gidiyor boşa. İkisi beni tutacak yine.
dörde iki. Adam gidiyor.
Ne yaptı o ya?
Atacak.
Tuttum lan bu sefer.
Fırlattım.
Gel baba.
Alüp mü? Yo hatta. Ah be.
Nerede top? Ha bendeymiş.
Geç kanka sen geç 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 geç.
Gel.
Memo Memo.
Hey.
Gördüm.
Helal.
Güzel,
Sen aynen.
Helal, çok iyi.
güzel, güzel, güzel.
Çok iyi pas. Bravo.
Memo'yu bir türlü bırakmıyorlar lan.
Memo'yu double team falan gidiyorlar ya. Memo'yu kullanın diyorsunuz da.
Aynen. Baba baba. Ya oğlum oha size be.
Yazıklar olsun.
Sizin amınızı sikeyim.
Fark bir.
Eğlenmeye girdik şuraya be. Şunların bir amına basayım şuradan da bir görsünler.
Tryhard'ı görüyorsun değil mi?
Yaraklar al.
Nice.
Çok iyi.
Kaç sayı attın ya Kemal?
on dört var kanka bende. Aldın bunu.
Şimdi. Oho. Geç kaldım.
Var mı?
Ah be.
Çok hepsi içeri koşuyor hızlı hücumda ya.
Evet.
Evet. Tuttum.
Atamaz. Öyle bir şey yok.
Tuttum. Kaçtım.
Helal.
Ben gene fırlattım.
Bam!
Vurdu be.
Ey.
Oy!
Hadi beyler koruyalım ya.
Let's go. elli iki kırk yedi.
Ya siktir git ya.
Hayda.
Alper Fıçan.
<laughs> Dedi ve gitti. <laughs>
Var mı? Helal be sana be.
Aldık aldık. Çok iyi be. Helal sana be Memo.
elli beş elli. Oğlum adam da
Baba.
Yetişemedim ki.
green atmaya başladı ateşte.
Ee, dokuz saniye. Güzel.
Direkt Berkcan.
Bam! Helal.
Çok iyi be. Hadi beş saniye savunma.
beş saniye yaptırmayız.
Ya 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 yaz yaz yaz.
<laughs> Yaptırmayız. Siktir
Ne?
Neymiş bu ya?
be. Direkt geçin mi ileri?
Fırlat gitsin.
Vur.
Kemal?
Amına koyayım bassana artık.
Ya Dunkov musun sen ya?
Evet. Nereden bildin?
Allah'ın ayyaş. Squat squat.
Kemal perde koyuyorum.
Ya pas veriyordum tam be.
Defense man.
Yok.
Hücum faulü aldırdı ya.
Bunları da yapmazsın kanka bu oyunda amına koyayım.
Bunlar da hile amına.
Yeni başladık yani ya. Ne yapıyoruz? N B A
Harbiden ya.
Oğlan
playoff'larında mıyız amına koyayım? Adamlar bile salıyor normal ligde.
Öyle bir şey yok.
Bak işte.
Ya hadi oradan lan.
Berabere maç.
Double team.
Beni görün.
Triple team hatta.
Bam.
Oy.
Beynine!
<laughs>
<laughs> Squat.
<laughs>
Alper Fıçan geliyor. Atamaz o.
Öyle bir şey yok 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 yok. Kaç.
Siktir be.
Ya siktir git ya.
Adamlar tutulsun lütfen ya.
Yalanlara bak.
Adamı tuttuk ona rağmen lan.
Seni sikerim şimdi ha.
Bekle bekle içeri gireyim.
Ne bu?
Birader.
Eray
Ah be.
Ya nasıl alıyor ya? Adası alıyor.
çarpıldı.
Delireceğim. Aynı sinemada. Hadi abi.
Öyle bir şey yok artık.
Ya.
Baba ya.
Vay amına koyayım.
Bu ne oğlum?
Beyler ilk defa geri düştüm.
Kariyer maçını oynuyor. Playoff modunu açmıştır o.
Harbiden.
Ama nasıl?
Ee, altmış iki altmış bir.
Bir üçlük ya.
Son üç dakika kırk saniye. Bir sayı gerideyiz. Bunları attırmamamız lazım. Ne döndün orospu çocuğu Beyblade gibi be.
Helal. Helal ver ver ver. Ah be.
Baba inanılmaz ya.
Ya atamadım be.
Siktir ya.
Hala.
Dur sentra perde yapıyor.
Helal. Çok iyisin.
Ah!
Ya ama niye bas bitirmedin reis?
Ah! Tuttum lan.
on iki be. Çok iyi be. Kral Eray.
Kaçtım.
Ge- gittim. Orada atman lazım Kemal.
Çok iyi.
Aa, bastın kanka.
Berkan. Helal lan sana
Helal.
Helal.
be. Helal be.
Hadi.
altmış üç altmış iki öndeyiz.
Hadi hadi koruduk koruduk.
Hadi üçlük yemeyelim.
Harbiden şu üçlükçüleri tutalım ya.
Ya amına
Hayda.
Nasıl ya?
koyayım. Amına koyayım, amına koyayım kanka.
<laughs>
Amına koyayım kanka. İçerideyim bombacım.
Bizde üç kişi var ya.
Perdenin iki tarafında da adam var ya.
<laughs> Aynen aynen.
Harbiden amına koyayım.
Biri de arkada bekliyor.
Ee.
Kemal çizgiyi dikkat et.
Ah
Ya Kemal
Oo.
be!
al alıyor.
Bir be.
Kanka koşuyor sandım biliyor musun içeri?
Kanka normal pas atsan daha net net oynayalım ya.
Hadi defense.
Net oynayalım hadi.
Kemal ne olur bunları yenelim lan.
Ne olur oğlum ne olur. Çok dalga geçeriz lan Eray.
Evet oğlum ya. Şu aptal Jurox da var ya ne dalga geçerim ya.
Harbiden amına koyayım.
Tut abi o adamı tut. Ya onu kim tutuyor
Aha.
Oho.
peki?
Aha atamadı lan.
Ah.
Allah'tan kolsuz herif amına koyayım.
Gel.
Ya
Aa!
Abi.
of!
İki kritik yerde top kaçırdım ya.
Beyler adam kaçırmayın.
A- attırmadım
Girmezse
O, o kadar
attırmadım.
Bak.
değil yani.
Aa.
Ah be. Atamadı atamadı. Oğlum.
Çağrı.
Helal.
Çok iyi be.
Beyler net sayıyla dönün.
Of güzel attım. Ya.
Ay.
Net, net at. İçerideyim.
Vurdun.
Aa.
Aa!
Eray sakin.
Al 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 al.
Gel.
Gel gel gel.
Helal be.
Helal helal helal.
altmış beş altmış dört. Güzel güzel. Mola alabilir miyiz? Enerjimiz yok.
Evet evet alalım.
Dur şu an almayın da.
Tamam şu biraz aynen.
Adamı tut abi. Bırakmayın abi. Niye yapıyorsun faul?
Bir mola aldım.
Alalım alalım molayı alalım. Enerjim kalmadı amına koyayım. Bence bir tane daha alalım mı?
Olabilir.
Bir tane daha mı?
Bir tane daha alalım bence.
Al bakayım.
Almayın.
Dur bekle, alma, alma. Tamam alma alma.
Ama
Helal be.
Helal Eray.
Baba faul oldu ama ya.
Olsun attırmadı.
Önemli değil.
Atamaz o adam.
O bir de faul olmasa var ya.
Atamam. Harbiden
Bunun çarı da atar ya. Ben biliyorum benden amına.
Atar ya abi. İstedi falan.
Fark yeniden bir. Gerideyiz.
Hakem, hakem bir çık amına ya. Kemal hadi lan bu takım.
Berkcan.
Helal be.
Uy.
Helal be.
Hadi bir dakika koru. Time up, time, time up.
Yandı yandı bir de Berkcan.
Ben savunuyorum aga. Siz üçlükçüleri tutun.
Bu orospu Jurox ne yapıyor böyle sinek gibi geziniyor amına koyayım ya. Lan.
Beyler, beyler ya.
Siktir git ya.
Oğlum ama iki kişi yan yana ben kovalıyorum yani arkasından.
Hani yayındayım. Kapı görünürsün. Koy ben alırım onu.
Helal. altmış dokuz altmış dokuz. Eşit. Hadi ya bir def ya hadi.
Ömer yardım edebiliyor musun?
kırk saniye kaldı def. Öttürür bak atar direkt atar. Harbiden atamadı.
Hadi.
Mola al, mola al, mola. At,
Helal, helal, helal.
Üçlüyü tuttuk.
Amına koyarım böyle.
Öndeyiz değil mi yetmiş?
Hadi koru.
Evet evet öndeyiz. Bir sayı öndeyiz.
Baba bir üçlük olmasın lütfen.
üç yemeyelim bak. Aa.
Atamaz abi.
Tuttum.
Alper'i düşünüyorlar.
Geldim ya, yardıma geleyim mi Alper'e?
Attı aga.
Ya git abi ya.
Yeşil attı ya.
Takeover var.
yetmiş iki yetmiş bir.
Beyler hadi.
yetmiş iki yetmiş bir.
Hadi.
Set bit. Dur.
Boşum boşum boşum.
Bir daha bir daha bir daha.
Set çizelim. <laughs> Dur ne yapalım? İçeri,
Beyler ben içeri ben, herkes bir yere kaçsın abi. Ben içeri kaçacağım bak.
Okey.
Yanıyor Berkcan atar var ya.
Kemal at, Kemal at hadi.
Berkcan.
Begi.
Envan.
Ah be!
Hayır.
Gitti aga, gitti aga.
Hayır be.
Ya.
Hayır ya.
Tüh.
Son
Abi M V P.
Beni var ya yemin ediyorum yoruldum be.
bir ve üç bu çocuk. İnanılmaz.
Baba bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Takım aynı olacaksa ben uzuna geçeceğim bu arada.
Çok güzel maçtı.
Kanka adam bir ve üç oynadı ya.
Bir şey diyeceğim. Takım aynı olacaksa ben ben bu arada uzuna geçeceğim, haberiniz.